Evet arkadaşlar, cümleten selam aleyküm. Soğuk bir İzmir akşamından herkese hayırlı akşamlar. Bunlar da asker gibi cama sıralanmış. Aç bizi, aç bizi diyorlar ama önce bunları açacağız arkadaşlar. Çünkü neden? Kaç gündür açmıyoruz arkadaşlar. Bu dişi yavru yumurtaları aç çıkardı mı acaba bilmiyorum. Yalnız İzmir'de hava soğuk arkadaşlar. İnanın. Ya bu çift boncuklu erkek nerede ona bakıyorum ama ha burada. Aha bu yavruları çıkarmış arkadaşlar. Yavruları çıkarmış beyaz dişi. Uçar o da. Yanına arkadaş arıyor. Ama beyaz dişiyi uçuramayız. Yağmur yağmış. Biraz yağmur çilemiş arkadaşlar. Neyse. Hadi bakalım. Beyaz erkek geldi. Beyaz dişi vallahi çıkar çıkmış arkadaşlar. Yavruları da çıkarmış. Göstereceğim şimdi size. Yalnız yağmur çiliyor ya. Görüyor musunuz arkadaşlar beyaz dişi yavruyu? İnemezsem diyor zaten giderim diyor. Lo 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 lo. Çok küçükler be arkadaşlar. Bugün çıkmış daha ya yavrular. Yağmur çiliyor. Evet arkadaşlar, videoya başlamadan önce lütfen abone değilsek abone olalım, beğeni yapalım, yorum yapalım arkadaşlar. Kanalımıza destek olalım. YouTube abonelikten para almıyor arkadaşlar. Bu beyaz dişi bizim o. Ön perçem, mühür perçem, yağmur başladı. Vallahi ben kuşları açtım. Şu an yağmur başladı arkadaşlar. Çok küçük yavrular ya. Bugün çıkmışlar. Bakın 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 yere inemez. Bakın daha uçmadı bu yavru hiç arkadaşlar. Perçemine bakın. Mühür perçem.
Vallahi arkadaşlar şunlara bile yani o kadar yoğunluk var ki şey yapamadık arkadaşlar. Şunlara bile içeridekileri söküp temizleyip şeyi, ne onun adı, kümesi koyamadık arkadaşlar. Bakın nasıl toprak, kum nasıl yola görüyorsunuz. Bu limon, limon erkeğin, şu açık renkli limon erkeğin dişisi de çok güzeldi arkadaşlar. Arka perçem, arka tepeydi. Ama onu bir şey yedi gece. Şimdi yağmur hızlandı. Haydi. Hayda diyor. Ne işim var çayda? Vallahi işte bizim de sulu kar yağıyor arkadaşlar. İzmir çok soğuk. Yani bütün Türkiye artık kış şimdi, ondan soğuk da yani bu sene kış yapmadı derken Şubat ayının sonuna doğru bakın yine yapıyor. Geçen hafta da yavaş beyaz dişi. Yavaş yavaş kızım. Yavaş kızım. Vallahi çok güzel yağmur yağıyor arkadaşlar. Sulu. Kar su. <laughs> Şunu da kaldırmadık ortada. Allah inşallah. Bakın işte arkadaşlar, yağmur yağıyor mu yağmıyor mu görün işte buradan. Şu anda yağıyor. Tabii ki sulu kar yağıyor. Gördünüz bunlar çok küçük ya. Bakın arkadaşlar göstereceğim şimdi size, bakın daha bugün çıkmışlar, bakın bakın. <laughs> Ay maşallah ya. Allah Allah. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bir maşallah yazarsanız sevinirim. Bugün çıkmış bunlar belli. Dişi bırakmadı yakayı da. Hiç bırakmadı o. O Bucalı'nın dişisiydi. Şahin alan Bucalı'nın dişisi. Ya şimdi onlar mayalanacak, daha büyüyecek. Arkadaş size ne oluyor ya? Benim anlamadım, size ne oluyor? He? Süpermenler. Süper çocuklar. Bilmiyorum şey çıkardı mı yavruları? Gökbey. Onu sormuşsun. Bozkır'ın yansıması. Gökbey'in geçen seferki yavruları boş çıktı arkadaş. Kardeşim. Şimdi işte bir daha yatıyorlar yumurtaya. Bakalım ne çıkacak. Ha, ön tepe çıkarsa şaşırmam. Dişi ön tepe zaten ee, Gökbey'in babası da ön tepe. Ön perçem. Yalnız hava soğuk.
Bak şimdi. Bu nasıl çıktı buradan hayret. Bu kim şimdi? Çift boncuklu dişi. Büyük bir ihtimal o arkadaşlar. Bakın çift boncuklu dişi, iki tane yavrusu var onun. Neyse geçsin, sıkıntı yok da yağmur var işte. Görüyorsunuz arkadaşlar, bahçeyi bile elleyemedik. Yemyeşil oldu bahçemiz. Yeşillendi fındık dalları. Aman yeşillendi fındık dalları. <laughs> Yavaş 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 oğlum yavaş. Limoni yerde takla atıyor. Ne oldu? Yerde takla atan limoni. Vallahi arkadaşlar, şu işleri bir kolaylasaydık güzel olacaktı da. Olacak ama inşallah ya. Biraz kanatları açılsın arkadaşlar. Ne zamandır kapalı bunlar. Ne zamandır kapalı arkadaşlar işte. Biraz öyle, biraz böyle. Yalnız bu bak baba maviyi görün şimdi, bakın durun elime alacağım onu ben. Tutulmuyor. Neden? Kilo almış arkadaşlar. Baba mavi aşmış kendini. Bu çift boncuklu dişi. Yağmur hızlandı. Yağmur hızlandı arkadaşlar. Aha. Ya bu yavru da her yere düşüyor arkadaşlar. Şu yavru var ya. Tüye girmiş o yavruluk tüyüne. Gel. Gel. Gel Efe gel. Bakın Efe geliyor. Gel. <laughs> Gelmez orada şimdi dişiler var ya.
Vallahi yere inecek kuşu gittiler yine oraya indirdiler. Alsın, bir şey olmaz. Orası da bizim. Efe gel Efe. Gel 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 gel. Buraya gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel Efe. Bu değil Efe be. Efe olsa gelir. Allah arkadaşlar işte video olsun diye video çekiyoruz. Çünkü yağmur yağıyor. Ve kış ayı artık. Bırakmıyorlar arkadaşlar, bırakmıyor. Şahinler e, havaların soğukluğundan veya yağmurlarda çok yağdığı zaman avlanamıyorlar. Biz de uçurduk mu alıp götürüveriyorlar. Ha, Şubat, Mart, Nisan'ın on beşine doğru bizim burada şahinler gider arkadaşlar. Tabii ölmez sağ olursak Nisan on beşe kadar zaten genelde öyle yapıyoruz zaten. Nisan'da uçum yapıyoruz arkadaşlar. Nisan, Mayıs, Haziran biraz sıcak oluyor ama Temmuz, Ağustos çok sıcak İzmir'de. Yo, ne istiyorsun? <laughs> Geç ulan buraya geç. Yani başıma kondu. Dişi nerede dişi? Kör dişiyi göremiyorum arkadaşlar. Ya bu tarafa gitsenize ya. Niye buraya geliyorsunuz onu anlamadım hepiniz de ya.
Yani dişi gitmiş bakın yavruların üstünde. Şimdi vallahi arkadaşlar ne yapacağımı şaşırdım. Yağmur yağıyor. Bakın babam abi yine gitti oraya. Şöyle ben saçağın altına gireyim şuraya. Bu hangi beyaz ya? Bu kart, kart yavru. Vallahi ikinci videoyu çekemeyeceğiz arkadaşlar. Ve gel. İn aşağı. İn. Vallahi yağmur hızlanıyor arkadaşlar. İkinci video zor. Büyük kümesi açmak bile zor. Vallahi hızlandı. Hadi be limon erkek. Hayır, telefon da ıslanıyor. Öyle saçağın altında durayım da ben ıslanmayayım bari. Arkadaşlar lütfen abone değilsek abone olalım, beğeni yapalım, yorum yapalım. Başaran Taklacı dünyasını destekleyelim arkadaşlar. YouTube abonelikten para almıyor. Yağmur da başladı yıkanmaya kuşlar bak. Vallahi. Şimdi arkadaşlar bir buğday koyalım. Bunlara bir buğday koyalım.
Çünkü çok yağmur yağıyor şu anda İzmir'de. Görüyor musun? Şeyi de, tası da götürdük nereye ya? Tas nerede? Serçeleri yem döktüm sabah. Buğday döktüm arkadaşlar. Kış. Onlar da bir şey bulamıyor. Bunlar da bir şey bulamıyor. Günah. Olsun, yesinler ya. Kuşlarımızın sadakası olsun arkadaşlar. Ne alacak bir tas buğday versek ne olur her gün. Bakın üst düzey, üst düzey buğday ya. Yanlış anlamayın yani. Biz yemediğimizi yedirmeyiz. Gel. Haydi. Hadi. Bakın gelecek, inecek şimdi. İnme hamlesi bunlar da. Heh. Hadi gir içeri. Arkadaşlar cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone değilseniz lütfen abone olun. Şimdiden teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.